Yeni bir Car Mechanic Simulator iki bin yirmi bir videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomuzda da sizlerle birlikte o, burada bir tane varmış. Bunu mu alsak? Da hadi artı iki bin sekiz yüz lira para diyor. Gidelim bakalım. İnşallah beş level e, alet yani ekipman istemez. Araba gitmiyor dedim de gidiyormuş lan. Bu arada oyunun sesi o baya yüksek. Lan lan lan. Galiba onu geçtik ya. Değil mi? Arkadakini geçmişiz. Lan bassana. Niye? Bastım işlemedi ha. Ha lan hadi ya. Lan kurtar işte. Zaten geri gelmiyor ki araba, baksana. Arabanın kendine hayrı yok. Bir vites değiştirirken, ileri vites değiştirirken ölümle cebelleşiyor zaten yani. Araba ölüm kalım şeyi veriyor. Ee, neydi? Bilmiyorum. <laughs> Hatırlamadım şimdi. Ölüm kalım sınavı mı? Lan niye işlemiyor bu bütün tuşlar? Bir tek gaz işliyor arkadaşlar ha. He. Şöyle biraz bir dikkatli bakın. Sağa basıyoruz basıyoruz bak. Pardon sola. Sola basıyoruz basıyoruz bak zar zor. Kendinden geçmiş arabaya. Kafasına göre tuşlar çalışıyor. Dur lan nereye gidiyorsun? Tamamdır. Ön sallama çaprazlama yağlı kapak. Kam dişli on altı. Şot kolu tamam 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 tamam. Krank ve kalsın falan cart curt. Ne? Heh, eksantrik mi demiş? Zamanlama kapağı, karbüratör, karbüratör inşallah değiştirebiliyoruzdur. Yoksa vallahi yapamayız ha. Geçmiş olsun diyelim direkt. Gövdeye hiç girmeyeceğim. Direkt bir motor yapalım. Tamam, çaylak ipuçlarını kapat. Kör değiliz, görüyoruz şu anda. Buna şükür. Sen gittin. Karbüratörün ama araç seviyesi üçmüş. Çok güzel. Tanımadık bir şey olarak algıladım. Yani yabancı geldi. İsim.
Başlangıç. Ateşleme kabloları. Ama şu anda arabayı komple gidip hurdacıya verseydiniz böyle. Ya bu benlik olacak bir iş değil. Yeni araba alırdınız en azından ha. Şöyle kafana göre bir şeylere. Benim değmediğim yere değiyorsun ya benim. Gıcık alıyorum ya. Yani tam e, dokunmak istediğim yere değil de başka yere dokunduğu zaman. Ya bir de malzemeler küçük. Ondan. Bak şimdi hayret lan, tek tek seferde geçti ha bak. Bu yine geçmedi. Kıstır lan. Of, komple dağılacak bu. Hadi geleceksin mi? Şu. Kırmızı yanı yanmıyor kırmızı. Su kapağı pompası. Gel gel gözünü seveyim gel. Nerede o radyatör? Şuradasın işte. Bu nasıl bir şeymiş lan? Diğerlerinin en azından fanın etrafında bir şeyler oluyordu. Ateşleme dağıtıcı kapağı. Ateşleme dağıtıcı. Ateşleme dağıtıcı robot. Ateşleme dağıtıcı nereye giriyormuş? Neyse. Bizim onun işimiz yok şu anda. Şunu al. Zamanlama zinciri. Tam da işte. Şu premium mağaza güzel de. O da işte bildiğiniz üzere ee, şeyli, paralı. Yani oyunun premium üyesi olmanız gerekiyor. Şimdi düşünsenize. Hemen lazım olan parçaları kendi kendine tık alıyor. Sen geliyorsun burada montajlıyorsun. Başka bir şey yok. Şimdi eksik parça oluyor. Az sonra görün. Yani eminim motorda bir ton eksik parça olacak. Buna çok eminim. yüzde yüz eminim ki bir ton parça eksik olacak. Şu burada bile, yani böyle sağ ön tekerde bile misal. Hadi.
Hayda. Şu göreceğiz. Balatalar. Teker göbeği. Hadi alt taraf kalmış. Ön direksiyon mafsalı C. Hadi bakın bunları böyle tek tek şimdi bul. O var. Varoğlu var. Havalandırma fren disk diyor galiba. Hayret, bir tanesi sağlam çıktı dış rot kolunun. Ötekine bir tane yenisini alacağız. İnşallah elimizde vardır. Önce bir deneyeceğim takmadan. Yani takarken bir bakacağım. Deneyeceğim. Var mı diye. Şu hayır ya. Ben buraya niye bastım diyeceğim ya, doğru düzgün. Şu burcu, e, kavuşuk burca basacaktım. Şuna. Böyle gıcık alıyorum. Bu olaydan gıcık alıyorum. Tam böyle yani nasıl diyeyim. Seni engelleyecek şekilde oluyor. Ona tıkladığın zaman bir başka bir menüye gidiyor. Çok gıcık oluyor. Ve her şey arkada. Bir tek şu egzoz var arada. Geri kalan her şey arkada. Şimdi şöyle. Evet. Ama bu da birinci reklam. Daha sonra bir ton reklam verecek. Olmazsa ben malzemeleri videoyu durdurup alacağım sonra. Diyeceğim de. İster istemez unuttuğum parça olacak. Dur bakayım. Bir kılıfına uydururuz olmazsa ya. Hadi. Lan ufacık balata ya. Bir dokunamadan gitti şu şu. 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 Arka mafsal bilmem ne C. Amortisör kapağı. Arka yay. Şöyle kapak. Şöyle kapak gold. Kauçuk burcu var şuradan. Katı aks kontrol kolu diyor. Bu da var. Herhalde dört tane falan fren kalibi lazım bize.
Bunu da hala gerçek ismini çözemedim. Fren kalipleri doğru mu yoksa kalıpları gibi mi? Onu da çözemedim. Montaja geçeceğim diyor artık diyor. Şöyle bir saniye videoyu durdurayım. Bir mağazaya gireyim. Çok şükür reklamsız bir şekilde aldık arkadaşlar. Girdik içeri. Yani bu neydi onun adı? Mağazaya. Alt süspansiyon kolu. Bundan iki tane lazım olması lazım. Bir tane bundan. Bir, iki bundan. Alternatör lazım bir tane. Arka susturucu evet. Arkaya bir, iki. Ateşleme dağıtıcı, ateşleme kapağı bir tane. Bir de heh, şu kablo, başlangıç, benzin pompası, batarya, buji bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane alim, ne olur ne olmaz. Çift salıncaklı amortisör. Bu ön müydü ya? İnşallah ön değildir. Yine yeri gelmek zorunda kalmayız. Dış rot kolu bir tane. Eksantrik mili bir tane. İki tane. Hadi bakayım kaç taneydi? bir, üç, dört, beş, dokuz, on, on bir, on iki, on dört, on beş, on altı, sekiz, sekiz olarak hesapladım. İki tane fren kalibi, fren diski. İki tane bundan al. İki tane de bundan al. Ne olur ne olmaz. Balata al. iki, üç tane. Kam dişli iki tane. İç rot kolu yoktu galiba bu. Neden dostlar? Şu bir, iki, üç. bir, iki, üç tane de bundan alak. Ne olur ne olmaz. Bir tane bundan. Kauçuk burç. Hadi bakayım. iki, üç, dört, beş, altı. Yanlış şey aldım. yedi, sekiz, dokuz, on, on üç, on dört, on beş tane de bundan aldım. Buna zaten bir tane lazımdı ve aldık diye ümit ediyorum. İnşallah almadık saymaz. Şunu da alalım. Ön amortisör kapağı bundan galiba iki taneydi. Ön egzoz borusu bir tane bundan, ön direksiyon mafsalıcı iki tane. Alt süspansiyon yok. Ön tekerlek göbeği iki tane. Sallanma çubuğu değil. Bu sallanma çubuğunun ucunda küçük bir şey vardı. O. Ne olur olmaz bir tane orta susturucu alalım. Radyatör. Şu.
Evet, bundan iki taneydi. Büyük bir ihtimalle. İnşallah doğrudur. Heh, şu bir, iki, üç, ne olur olmaz, bir şey olmaz. Dursun fazladan. Yakıt filtresi değil. Yağ karterini sökmüş müydük? Alak bir tane, olur olmaz. Bir, iki tane bundan. İki tane de bundan. Bir tane bundan. Şundan lazım iki tane. Bu değil de şu. Bir tane bundan da. Yuvarlak hava filtresi yanından çek. Bundan lazım mıydı? İki tane, üç tane de bundan alak. O bilmem ne karbüratörün önüne. Yapma. Gıcık aldım ya. Vallahi gıcık aldım. Neyse, biz oyunumuza bakalım. Şunları değiştirirken bile reklam verecek şimdi. Bir saniye arkadaşlar, şu Wi-Fi'yi kapatıp oyundan bir çıkıp yani geri gelmem lazım. Oyundan çıkmayınca çünkü içi, yani içerideki Wi-Fi ile devam ediyor. Hemen geliyorum ben. Şu anda internet komple kapalı. İnşallah reklam vermez. Zaten diğer videolarda anlatmıştım. Yani nasıl diyeyim ki böyle. Misal bir bardaktan su içersiniz ama o bardakta illaki böyle bir iki damla su kalır ya. Yani aynı onun gibi. İç rot kolu geçmiş olsun. Allah iki tane. Yani aynı onun gibi internetteki olayda. Çok az bir şey e, içinde kalıyor diyeyim. Oradan yine de reklam veriyor. Bir, iki tane de bundan. Çık geri. Şöyle. İyi lan, o uzaklıktan iyi monte ettin ha. Yoksa var ya hiç fazla fazla almışız diyeceğim mi? Daha önceden aldıklarım da olabilir. İnşallah şu, şunun altından almışımdır. Oo, almışım, çok güzel. İki mi aldım, dört mü aldım onu hatırlamıyorum da. Çift salıncak amortisör. Tahmin etmiştim ha. İnşallah önünde değildir demiştim zaten. Neyse al şey ee, güç olmasın geç olsun. Şuradaki kauçuk burçları da atarsak. Dön buraya gel.
Şu var. Altta var. İki tane mi bir tane mi? Kauçuk var. Şurada var bir tane. Şu, şunun iç tarafında olacak bir tane. Şurası. Evet. Ön göbek. Tekerlek göbeği. Fren diski havalandırmalı. Bir düz fren diski almıştık. Bilmiyorum onu kullanacağız mı? Şu var balata. Hadi bakayım. Başka. Ön egzoz borusu. Batarya var burada. Akümüz. Şu. Şuraya şunu alsa. Orada herhalde dış rot kolunu takmadık. Küçük. Küçük rot kolu var ya. Aynen. Takmış mıyız lan? Vay vay vay. Demek ki hızlıyız. Ee, unuttum. Alternatör iki tane mi almışım yoksa daha önceden mi vardı? Şu anda onu bir tam çözemedim. Bunu sağlammış. Bundan bir tane daha almışım galiba. Veyahut da daha önce elimde bir tane daha varmış. Çünkü o sağlamdı. Yani sağlam olmasa bir de gözükürdü. Aynen bakın. Bakın aynı şunun gibi. Bu önceki iki tane söktüğüm. Yani bunları daha satmadım. Burada ya. İnşallah on altı tanedir diyerekten. Dur. Dur dur dur. Önce şu bujileri bir yapalım. Çünkü bunun üstüne direkt kapak gelecek. Kapağa dokunup duracak ikide bir. Buji küçük bir parça olduğu için sekiz tane buji almıştık bu arada. altıymış. altı piston da. Şimdi şu sonra orada bir şey var. Kasnak var ön tarafta. Şu, ne kadar gıcık duruyorsun sen ya. En son montajı unuttuğumuz yerler varsa orada kullanırız arkadaşlar. Çaylak ipuçlarını. Zaten en çok orada işe yarıyor. Şu anlarda, şu zamanlarda pek yaramıyor ama.
Şurada. Hadi. Hayır, istemiyoruz. Eksantrik mili. Hadi bakayım. Kam dişli. Aldık. Evet. Şu arada, şu arada bir şey, bir yerde bir şey olacaktı. Galiba o sıfırdı. Şurada. Bu zincirden başka. Zamanlama zincir dişlisi aynı. Zamanlama kapağı inşallah bu. Zamanlama kapağı en aşağıdaydı galiba ya. Hayır lan. İnşallah doğru hatırlıyorumdur. Bu arabada hava filtresi yok mu diyeceğim de. Şu yatay vardı herhalde şurada, değil mi? Bunun önüne bir tane daha bir parça takıyorduk. Ha, hava filtresi, ha bu öyleymiş bununki. He, bak sen. Ben derim montajlamadım ha. O kadar sabahtan beri dokunuyorum diye. Fazladan almışım. Bunlar sağlammış. Ben gidip üç tane daha almışım üstüne. Güzel kafa. Şurada bir yerde ateşleme şeyi vardı. Huni gibi. Dur bir dakika sakin. Heh. Of. Ha şöyle. Kanser etti ya. Şu. Evet. Kablo almadık. Değil mi? Almışız lan. Güzel. Güzel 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 güzel. Başka başka başka. Şu iki tane kauçuk var gördüm. Biri burada, biri solda. Tam karşıda. Şurada. Şu şu. Sol taraftaki ön tekerleği komple bir yerleştirelim. Ön tekerin parçalarını daha doğrusu. Ve ben ne yapmışım öyle malzemeyi dizmişim ha. Üst süspansiyon kolunu. Hadi. Salıncak amortisör. Şu var.
Bir tane de karşıda var. Mükemmel. Kauçuk burç. Sallanma çubuğu var arada. İç rot kolu, dış rot kolu. Bir tane de şuraya dış rot kolu şöyle. Yay var orada. Yayı gördüm. Kapak vardı bir tane de. Aldıysak. Evet almışız ve daha çok varmış ondan. Galiba e, hasarlı değildi. Yani yüzde yüzdü. Arabadan söktüğümüzde. Bilmiyorum ama emin değilim de. Hadi lan, daha neyi unuttum ben. Başlangıç vardı bir tane. Şu var. Bu alternatör var galiba daha. Ben de çoğunu yaptım sanıyorum ama. Şu var. Arada bir yerde başlangıç olacak. İnşallah aşağıda bir yerde bir şey unuttun demezsin bana. Bu karter var. Yağ karteri. Aldıydım zaten bunu da. Şu arada şu bir tane daha kasnak var. Şu şu şu. Şu lan kasnağı görmüyor musun lan? La havle. Bak bu sefer gördü, ben kaçırdım. Heh. Bir an dedim bu mu hasarlıydı? Şu, şu kasnak mı hasarlı, bu kasnak mı hasarlı diye. Pardon, şu kayış mı hasarlı, bu kayış mı hasarlı diye bir an bir düşündüm de. Öteki hasarlıymış ve ondan aldıydık zaten. Şurada bir kauçuk var. Şurada şurada. Balata, kalip. Balata. Ya kalibi üstüne. Evet. Şimdi ön taraf görmüş olduğunuz gibi bitti. Arkaya doğru ufak ufak yol alalım. Yakıt tankını takmasa mıydık acaba? Bizi darlar mı? Benzin pompası. Tamam. Şu yaylı kapak. Aşağıda bir tane kol var. Kolu takacağız. Sonra U-bolt bilmem neyi var. Adı aklıma gelmedi şu anda. Katı aks ko- kontrol kolu mu?
Kauçuk borç. Şurada U-bolt bilmem neyin altında bir tane bir yaprak yaylı plaka. Şu var, tamam. Şimdi hacı abi şu arka katı arka tahrik aksı. Hadi ikisi de mi arızalıymış? Yapma ya. İnşallah karşı tarafta şey değildir. Hadi lan kalip bitti. Git kalip al. Ben diyorum iki tane yeter diyordum ha. Git git kalip al. Bir de arka tahrik bilmem ne. Arka tahrik aksıydı galiba. Kalip bir, iki, al üç tane. Ne olur ne olmaz. Hiç rot kolu falan carçurt yok. Onlar değil, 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 değil. Tahrik mili. Arka tahrik mili değildi ya galiba. Arka tahrik aksı. Ha, şöyle şuraya bir kalip. Kalip lan. Gözünün önündeki kalibi seçemiyorsun ya. Tamam. Şimdi karşı taraf kaldı full inşallah. Sağ tarafta başka bir şey kalmamıştır. Şu anda bize göre sağ. Yani arabaya göre sol ama. Arka amortisör kapağı. Şura bir tane kontrol kolu mudur nedir? Tamam. Yaprak plaka vardı bir tane. Bir tane şöyle bir sıkıştırıcı. U-bolt. Arka kısmı mafsal bilmem C. Ha, mafsalın biri arızalıydı değil mi? Tahrik aksının ikisi de arızalıydı. Aynen aynen. Ben tahrik, e, tahrik aksının ikisi de, pardon, birisi arızalı sanıyordum. İkisi de değil. Bu arada yüzde doksan mı yaptık? Yok, daha kaporta yapmadığımız için ne premium paketi ya. Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Evet, şimdi bir bakalım. Galiba başka da bir şey kalmadı yani. Demontaj. Şöyle basit bir şey yapalım.
Ve bunu bana gösterecek mi? E, aynen gösteriyor. Tamam, demek ki bir şey kalmamış demektir bu da. Şu anda tüm yürüyen aksamı ha- hazır. Vücuda geçiyoruz. Gövdeyi düzelt. Hemen. Ayıp ediyorum. Şöyle iki saniye daha. Şurası. Bir yanda vardı aynen. Bu da son olması lazım galiba. Aynen. Rengi değiştir hacı abi. Metalik bu arabaya gider mi? Kart kop toplayıcı sipariş. Ne? Kart toplayıcı sipariş et. Nasıl yani? Bu arabaya bu metalik. Bu. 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 Biraz yakıştı gibi ya. Biz bunu ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle. Geri. Temel. Yeşil. Nasıl? Kendi rengi. Kırmızı. Kırmızı biraz daha böyle albenili durdu. Mavi. Mavi ile kırmızı arasındayım. Bu. Aynen bu güzel. Geri. Geri. Fotoğraf. Böyle mi çekiyorum? Madem öyle şöyle. Ben de ayarlayacak falan sanıyorum böyle sağ sola. Royal M X tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu videomuz da buraya kadardı. Şöyle hemen teslim edelim sizlerle birlikte. Satış fiyatı on yedi bin. Bunun hepsini bana mı vereceksin? Ben bunu alırken çünkü bir para harcamadım diye biliyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. Görmüş olduğunuz gibi. Like atıp yorum atıp abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.